Mayıs iki bin on iki yılında inşaatına başlanan Elazığ İl Özel İdaresi'nin yeni hizmet binası tamamlanarak faaliyete girdi. yirmi bir bin metrekare kapalı alana sahip iki otoparkı bulunan yeni hizmet binası hem fonksiyonel hem de modern bir görünüme sahip. Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu Özel İdare yeni hizmet binasını ziyaret etti. Yeni hizmet binasını ziyaret eden Vali Murat Zorluoğlu, Özel İdare Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu ve yüklenici firma yetkilisi Şevket Demir'den bilgi aldı.
Bağlantılar. Buradan da koridorla şimdi geçeceğiz efendim. Ana giriş burada bir karşılama şeyi oluyor. Gayet.
Toplantı salonumuz.
Evet. Gelip burada bir burası yirmi kişi alıyor şu anda net.
Ee, güzel. Kaç kişilik toplantı salonu? Burası yirmi otuz kişi alacak. Şu arkalarına da.
Evet.
Ne kadar süreniz kaldı? Bir ayınız daha bir ay değil mi ya? Yeni başladı. Ha, siz en son verdiklerimizsiniz. Tamam, o zaman sizin daha çok süreniz var.
Klasik şeyle beraber yanında bir fix menüyle birlikte seçebilme hem yemek anlamında mutfağımız zaten son derece modern.
Mutfağı mı diyorsun? Ha. Güzel. Son derece modern.
En alt bodrum kattan servisler geliyor bazı şeyler.
Ya şimdi eskiden kamu binalarında en alt katlar mutfak olarak ayrılırdı.
Evet, maalesef.
Onun kokusunu herkes çekerdi.
Hissederdi, çeker.
Şimdi burada çok doğru düşünülmüş.
Evet.
En üst kata yapılmış. Hem iş ortamından öğlen yemeğine çıkan personel burada bir manzara görür. Bir
Evet.
Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu yeni hizmet binasının modern bir görünüme sahip olduğunu belirterek eski binanın fiziki ve depremsellik bakımından sıkıntılı olduğunu söyledi. Binanın yapısı ile ilgili bilgiler de veren Murat Zorluoğlu, Elazığ için iyi hizmetlere vesile olunacağını kaydetti.
Bina yirmi bir bin dört yüz metrekare kapalı alana sahip. İki tane otoparkı var. Kapalı otoparkında yaklaşık iki yüz araç park edebilir. Yine açık alandaki otoparkına da yüz elli aracın park edebileceğini arkadaşlarımız hesapladılar. Ve oldukça modern, hem görünümü itibariyle hem fonksiyonel olarak kullanımı itibariyle oldukça modern bir bina olduğunu söyleyebiliriz. Kaliteli bir bina oldu. Ben Esenler İnşaat'a da Şevket Bey'e de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tabii dünyada mekan, ahirette iman diye bir sözümüz var malum. Hakikaten eski binamız artık ekonomik ömrünü tamamlamıştı. Hem büyüklük olarak da çok yetersiz durumdaydı, hem depremsellik bakımından sıkıntılıydı. Dolayısıyla yeni bir binaya ihtiyaç vardı. Şimdi yeni bu binamızla birlikte personelimiz çok daha medeni bir ortamda, kendilerine yakışır, özel idaremize yakışır mekanlarda hizmet verme imkanı bulacak. Bu aynı zamanda personelimizin motivasyonu bakımından da önem arz ediyor. Bu tür nezih mekanlarda çalışmak personelimizin performansını